Arkadaşlar, bu videomda Legolarımı göstereceğim. Böyle birinci sırada şu örümcek, şu ejderha, rakun, canavar kitap, e, yine şu ejderha, şu örümcek, şu dinozor, şurada gördüğünüz bal kabak tarlası gibi bir şey, şu şahgaga, şu ejderha yine, şu uzay gemisi, bu sıra bitti, bu gemi, şu uçak, şu kayık, şu araba, şu araba, şu uçak, bu Formula bir, şu kaplumbağa, şu tilki evi, şu kaplumbağa, şu denizaltı, şu ada. Bu da Tontiş, Fortnite'ın e, karakterlerinden biri. Iron Man yani Demir Adam. Muhimmatlamız yine Tontiş gibi bir Fortnite karakteri. Zürafalarım, ağacım ve en çok sevdiğim vincim. Ve dinozorum ve büyük hazinemden biri Hogwarts'ın konuşma salonu olan Legom. Ve buralarda var. Burada da minik Legolarımın sergilendiği bir orkestra bölümü yapmak istedim. Burada da büyük bir Legom daha var. Kendisi Dragon City'dir. Videoyu likelayıp abone olun lütfen. Sizi seviyorum. Bay bay.